C H P Ordu Milletvekili, Doktor Mustafa Adıgüzel açıklamalarda bulundu. Adıgüzel, yaptığı açıklamada, artan akaryakıt fiyatları nedeniyle zor durumda olan servis esnafı için destek çağrısında bulundu.
Evet, servis esnafı zorda. Bakın, okula giden öğrencilerimiz var. Fabrikalara giden işçilerimiz var. Çok büyük bir kesimden bahsediyoruz. Şu anda artan yakıt fiyatları nedeniyle servis esnafı zorda. Artık çocuklarımızı okullarına taşıyamayacaklar, kontak açamayacaklar durumda. Biz bir önerge verdik Milli Eğitim Bakanlığı'na. Dedik ki artan yakıt fiyatları karşısında bir miktar fark da siz verin, Milli Eğitim adına verin. Çünkü bunu veliler veremez. Bu servis esnafı bu yakıtla başa çıkamıyor. Bir miktar da siz katkı yapın. Bana cevap geldi. Bu işte ilave ücret ödenmesi ancak yapılan anlaşma çerçevesinde olur. Yani diyor ki servis esnafıyla il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleriyle anlaşmışsa o kardeşim diyor. İşi taca atıyor. O zaman sen niye varsın Milli Eğitim Bakanı? Her yere para buluyorsun. Cemaatlere, vakıflara, derneklere, her tarafa para buluyorsun. Milyonlarca liraya aktarıyorsun ama çocuklarımızı taşıyan bu servis esnafına bir miktar katkı yapmıyorsun. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu işe el atması lazım. Okul servisi esnafının bu işi artık götürme, taşıma şansı yok, kontak açma şansı yok. Bunu buradan uyarıyorum. Bir an önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın burada devreye girmesi lazım.